Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu maç neler yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sesler gelirse müzik sesleri, düğün var. O yüzden geliyordur. Haberiniz olsun. Falan diye sesler gelirse <laughs> ben karışmam kardeşim. Hadi bakayım. Biz Selena'mıza bakarız. Let's go. Karşıya Obsidia geldi. Yeni karakter. İlk kez göreceksiniz videoda ona karşı oynayışımı. Ve gerçekten aşırı counter'ım. Şunu bir çaldım. Tamam. Şimdi o da ona girecek ama. Şey diyeyim, buna çarpını attırırsak süper. Bak şimdi benim Blue'da... Aha tuttum. Çok güzel lan. Oğlum bak güzel haberler üst üste arkadaşlar. Şimdi adamın çarpı dönmeyecek. Benimki dönecek eğer oyalayabilirsek. O güzel kaçtı. Ben gidiyorum Blue'ya. Zaten ona çok atmak istemedim. Çünkü başka planlarım var. Dur. Bak benimkine 9 saniye var. 12 ile aramızda en azından bir 10 saniye vardır. O yüzden hiçbir şey yapamaz. İzle. Teşekkürler. Çarpımı bile atmadan aldım. <laughs> Çarpı harcamadan. Bak bunu keseriz. Vur oğlum ağzına. Öldün kardeşim. Çık. Güzel. Hepinize dalarım lan. Gel lan buraya. Hepinize yeterim. Hiçbir yere kaçamaz. Şu an kaçacağını sanıyor. Oh tertemiz. 3 tane skorla başlıyoruz. 4 mü istediniz? Buyurun. 4. Buyurun arkadaşlar. İzle. Çok güzel. Ölmeyin. Ölmedim lan. Vallahi de ölmedim lan. Ne? 5.'yi de mi alayım? Siz de arkadaşlar abartıyorsunuz ha. Alırdım da adam kule altı. O yüzden gerek yok. Lan o buraya mı geliyor? Ejderha geliyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Vallahi buraya geliyor. Oğlum bunlar benim Blue'uma girmesin. Ya siz var ya bekleyin oğlum. Ben size o Blue'yu yar eder miyim? He. Sizce bende öyle bir göz var mı? <laughs> Eğer red olsaydı umurumda olmazdı. Alabilirdiniz ama blue olursa işler değişir. Bak bu daha çok atlıyor sandım. Lan ne oluyor kardeşim? Defol git koridoruna. Tamam hızlı base atmış oldu adam, güzel. Harbiden de defoldu gitti. <laughs> Olaylar da bitmiyor ki, bir base atamadık. O zaman bir tıslayalım dur. Selamun aleyküm tıs. Bunu da keserim. Öldüm kardeşim pıt. Pıt. Çok güzel de ben de öleceğim. Neyse olsun, hiç sıkıntı yok. Neler neler yaptık. Daha ne yapalım arkadaşlar ya? Daha ne yapalım ya? Bak ta ben en son Blue'nun orada base atıyordum, hatırladınız mı? Sonra Blue'un bastılar. Blue'u aldım adamlardan. Sonra buradaki aksiyonlar. Harbiden yani bitmesi tükenmez aksiyon.
Neyse sardı. Sarıyor. Böyle aksiyonları severim. Şöyle videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Gerçekten o 2 saniyenizi ayırıp bana beğeni atmanız destek olmanız anlamına geliyor arkadaşlar. O yüzden hani o desteği hafife almayın. Tabii ki de atmak istemiyorsanız sorun yok. Onlar yukarıya oynuyor. Orada Obsidia'yı güzel kestik. Konuşamadım. Ama maçın ilerleyen dakikalarında göreceksiniz ki inanılmaz derecede Selena'nın antisi hero. Bildiğiniz kayamıyorsunuz. Çok saçma bir şey oluyor yani. Kaydırtmıyor karakter. O yüzden de kesemiyorsunuz mantıken. Yani böyle bir counter yok. Ve o deste çok rahat yakalıyor. O yüzden karşınıza gelirse dikkat edin ya da banlayın. Bu her nasıl kaldı anlamadım. Normalde banlanıyor yani. Ve çok hareketli, görüyor musunuz? Tutması da kolay bir şey değil. Bildiğin uçuyor adam. Oğlum dışarıdan çok müzik geliyor. Acaba videoya geliyor mudur şu an? Bunu kesebilir miyiz? Çok geride oynuyor ya. Kulesine bari vuralım onu. Hadi oğlum. Yok, adam dikkatli oynuyor. Alucard geldi. Dur, dikkat dikkat. Aman diyeyim, arada kalmayalım. Vallahi takım şuradan atarım. Tutarım ama bunları nasıl keseceğiz yani, mümkün değil. Hayır, sakın sakın. Görüyor musunuz bak. Öyle iğrenç bir takım kurmuşlar ki. Orayı tutmam lazım bu arada. Böyle hepsi counter. Sadece Obsidia değil. Hepsi sıkıntı. Tam olarak counterlamasalar bile böyle zor ölecek, iyi kovalayan, sülük gibi hero'ları var. Böyle maçlarda Selena oynamak gerçekten çok zor. Hemen Bloom'u alayım. Çıkın oradan bakayım. Ben siz savaşmayın takım. Şu an benim stun'ım çok önemli bir şey bu arada arkadaşlar. Bunları TF'de yenmek kolay bir şey değil. Allah'tan minomuz var. Bak bunu gör. Bak bunu gör, bunu gör. Mislemesini alsak o bile worth. Tamam, ultisini aldık. O da çok iyi oğlum. O adamın ultisi direkt TF'yi bitirecek olay bu arada. En önemli ulti. Çok güzel. Gör bunu takım. Vur ağzına takım. Bu da öldü. Çok güzel oğlum. Çık. Çıkış yapıyorum. O bana mı geliyor? Abi gelme. Manyağa bak, Arlott olmasa gelecek ha. Ha, şunu alalım. Bu arada müzik sesi geliyor ya. Vallahi geliyor yani. Gelmeme ihtimali yok. <laughs> Çok fazla geliyor. Çok yakında oluyor çünkü. Bunlar buraya... Allah Allah, dur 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 dur. Sakın sakın. Oğlum nasıl kaçacağım? Ya bir bırak be. Dellendim ha. Allah Allah. La biri tutuyor, öbürü tutuyor, bir daha tutuyor.
Açılmıyor da ya. İşte bundan bahsediyorum. İğrenç hero'lar almışlar. Vallahi sinirlendim ha. Hayır daha o kadar bir şey de olmadı. Şu ölüşüme yani kudurdum gerçekten. Kudurmamak elde değil. Bir de orada Alucard da yoktu yani. Alucard'ın olduğunu düşünün. Böyle maçlarda ne oluyor biliyor musunuz? Ben şimdiden söyleyeyim. Bu maç yaşamadım şu an. Dikkatli oynadık early game'i. Arkadaşlar dalıyorsunuz. Kill alıyorsunuz, tamam mı? Sonra ölüyorsunuz. Kaçamazsın ki. Yu Zhong kovalar, Carmilla kovalar, Alucard kovalar. Hiçbirinden kaçamazsın. Böyle maçlar gerçekten çok iğrenç. Erken oyunu böyle maçları çok daha fazla önemli. Adamlar midi. Vallahi free'den açtı. İnşallah Obsidia buraya gelir. Vallahi geldi, dur. Onu kesersek çok iyi olur. Gördün mü beni? Kafasına sniper gel lan buraya. Counter mantır dinlemem. Yeni hero dinlemem. Kafana vururum ha. Güzel. Bu kill çok işimize yaradı. Bak onu da yakaladım. Kes bunu. Misilleme basıyor ama dayanamaz. Ona da bir tane deneyim. Ah lan tutuyor da. O adama dikkat. O adam sıkıntı. Öldü abi. Kanka dikkatli oynayalım. Baksana. Lan oğlum git, bana da dalıyor bir de. Baksana adamlara ne yapıyor diyecektim. Adam bana da yapıyordu aynı şeyi. Satma, satma. <laughs> Burayı tutmam lazım. Lan dur. Ulan eşeklere bak lan. Oğlum şu 110 var ya fena ha. Vay eşekler vay. Övmek için söylüyorum, yanlış anlamayın. Övme eşeği. Biliyorsunuz arkadaşlar ben eşek kelimesini farklı anlamlarda kullanırım. <laughs> Övmek için de kullanırım. Yani kızmak için de kullanırım. Neler neler. İzleyenler biliyor. Kanala yeni gelenler bilmiyor olabilir. O yüzden sizlere açıkladım. Kanala yeni gelenler hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz. Aha tipe bak tipe. Şşş, takım. Sus. Takım. Flame atmak yok. Sus. Ben burada düğün varken Selena oynuyorum. Kendinize gelin. Counter'larıma karşı oynuyorum. Düğün var. Belki odaklanamıyorum yani lütfen. <laughs> Şimdi soldan gidiyoruz, tamam mı? Atıyoruz. Kafasına geliyor ama giremiyoruz. O gözdağı stun'ı arkadaşlar. Mino Ayaz alacaksın mı? Oğlum ben parlayan asa almak istemiyorum. Yapma kurban oldum. Late'de alacağım şimdi, almayacağım ya. Oo çok kötü oldu biliyor musunuz? Mino'nun alması lazımdı. Bunu kesebilir miyim? Ölmeyecek. 110 canı kaldı ha. 110. Kalkan aldığı için ölmedi. Arkada Gord'u da tuttum. Bu manyak Alucard bana kafayı takmış bu arada. Onu fark ettiniz mi? Gord bu tarafa geliyordur. Kafasına bir sniper daha. <laughs> Nasıl sinir olmuştur şimdi var ya. Adam bırakmadım. Stun atıyorum da atıyorum. Atıyorum da atıyorum. Bak onu da tuttum. Öldü mü? Çok güzel oğlum.
Hemen alalım bu Lord'u. Mecbur büyük harflerle yazıyorum. Böyle şeyleri çünkü görmüyorlar. Diyeceksiniz ki büyük harfle yazınca görüyorlar mı? Bazen. Bazen işe yarıyor da bunu o adam buraya getirme bak dostum. Getirme o adamı buraya. Alo. Ya. Aldım. Bak kaçamıyorum. Tam öldü. Gördünüz mü? W atamıyorum. Çok saçma lan. Vallahi kudurmalık hero ha. Bu da ölürüz. O adam tuttum, kaçın. Arkanıza bile bakmayın takım. Aman diyeyim. Yani bu Lord'u kullanabilir miyiz bilmiyorum. Bir de boşuna riske girdik ya. Hayır madem Lord'a gelmiyorsunuz, adamları niye getiriyorsunuz oğlum? Azıcık kafanızı çalıştırın takım. Eşekler. <laughs> Bu kızma eşeği. Bak bu övme eşeği değil. Kızma eşeği. Lord'u takip et. İnşallah kanka bakalım. Deneyelim bakalım dur. Benim Obsidia'yı ya da arkadan Gord'u tutmam gerekiyor. Aha da böyle. Lan Gord! Gord! Ne güzel tuttun lan. Oğlum rakip takım ne biçim oynuyor lan? Vallahi bu neymiş ha? Arkadaşlar helal olsun adamlara. Okey. Bizim Arlott da iyi. Bizim takım kötü diye demedim. Tabii ki kötülükleri var da. Neyse yani. Ama karşı takım felaket oynuyor. Öyle böyle değil. Takım dikkatli olsak, benim stun'ımı beklesek daha iyi değil mi? İyisiniz aslında lan dur. Çok güzel oğlum. Tamam dur şimdi. Ama onu nasıl keseceğim? Sen değil Alucard, defol git ya. La defol git be kardeşim. Eliyle koymuş gibi buluyor bir de eşek. Oğlum bak. Var ya. Heh, tamam. <laughs> Adama yapmak istediğim şeyi sen yaptın bey. Helal. Eli koruyabilirim aslında dur. Taraftan gelecek o. Dikkat et, dikkat et. Tamam tuttum kaç. <laughs> Aman diyeyim kaç. Beni de keser. O adam şu an canavar gibi bir şey. Bak kimi görse dalacak böyle. Vale kaşınma oğlum. Öleceksin, kaşınma kardeşim. Allah aşkına şunun kafasına vursana. Harbi diyorum bir tarafları kalkmış ha. Harbiden yani. Adamın dalışa bak ha.
Direkt Lord takım.
私のお眼鏡にかなうかしら。
Oğlum zorlu maç döndü ha arkadaşlar. Bayağıdır böyle zorlu maç oynamıyorduk. Hem hero'ları zorlu hem adamlar da iyi oynuyor. Bu Lord'la oyunu bitirelim. Ya bu oyun uzarsa eminim yani kötü şeyler olacak.
足元に気をつけてね。
Mino bu maça çok güzel gitti bu arada. Adamların TF'si çok güçlü. Mino da kocaman bir alana stun uyguladığı için zıplatma. Acayip işimize yarıyor. Yoksa var ya darma duman olurduk.
足元に気をつけてね。
Bak akıllı bak, görüyor musun? Öldün mü? Ölmedim. Onu keserdim aslında ama canımı kurtarmakla meşgulüm, dur. Çok iyi oğlum. Gel lan buraya. Öl be çocuk. Lan gene 100 canı kaldı ha. Ölmüyordu lan karakter. Gel lan buraya eşek gel. Ah ne oldu? He harika oyun güzel. Bitir maçı. GG. Bak şu kill çok hoşuma gitti ha. Oy arkadaşlar zordu ha. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Diğer maçımıza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtılsın. Hadi bakayım. Karşıda Erkurt var. Onu erken oyunda düşürelim. Bir kudurtalım. Dün müydü la o? Önceki gün müydü? Dündü lan sanırım. Erkurt kışkırtma. Özledim mi? Tabii ki de özledim. Bir gün önce olsa bile özlerim arkadaşlar. Fark etmiyor. Nataları, Erkurtları kışkırtmayı çok seviyorum. Adam buradan gelecek, gel. Evet sayın seyirciler, işsiz gibi 2 saattir bekliyor. Selamun aleyküm tıs. Sonunda beklediğim geldi. Ama ölmen lazım. Evet, Florin adamı kurtardı. Ama onun da safı yok da canım çok gitti ya. Nasıl oynayacağız şimdi buff'ına? Onlara oynasak. Çok iyi oğlum. Şunu kes. Tamam çık. Basacağım ona. Ulan basamadım. <laughs> Ah be kardeşim. Ona basıp çıksaydım çok güzel olurdu. Ölmedi cana bak. Bir canı kaldı adamın. Neyse çok da kötü değil. En azından bir kill aldık diye iyi tarafından bakalım. Buraya oynamak istemiyorum da. O kaçar ya. Üste gidelim. Bak adam da üstte oynuyor. Dur. Ölmedi lan. Helal lan sana. Selamun aleyküm. Adamı yalnız mı sandınız lan? Çık. Çok güzel yetiştik. Bizim adam da çok iyi oynadı. Eline sağlık. Helal.
Aşağıda fena olay çıkacak. Yetişelim mi oraya? Helkurt'a değmeden tabii ki de. Adam da Blue'su duruyor lan aslında. Ne oluyor? Büyük ihtimal aşağı gidiyor. Dur. Blue falan boş ver, bekle. Oğlum o öldü. O zaman bekle. Selamun aleyküm. Her yere nasıl yetişiyor? <laughs> Bir anda böyle arkadan çıkıveriyor. <laughs> Çok güzel yetişiyoruz. Bunu da keseriz. Derken adam uçtu. Nereye uçuyorsun lan? Ben de uçarım. Güzel. Al sana bomba. Ölecek, ölecek. Elleme. Elleme, ölecek. Ha, nice. Az daha alıyordu. Hiç gerek yok. Triple kill attık. Tertemiz. Geliyorum takım. Dayanın. Hemen geliyorum Turtle'a. Onları keseriz lan aslında. Bak çok iyi tuttum oğlum. Tamam, safı yok. 10 numara kardeşim. Onu iki aşamada kesebiliriz. Hoş geldiniz Alfa Bey. Yaklaşıyor mu? Yaklaşmıyor. Çık. Bak kaşınma Elkurt. Onları bir kessek, şu midi bir açsak öyle bir rahatlayacak ki oyun. Haydi oğlum. Tuttum. Vur kafasına şunu. Vur. Misillemesi de yok. Süper. Bekle. Oy, o da öldü. Çok iyisin oğlum. Ah lan. Adamın keşke üstüne doğru atsaydım. Bak o şuraya kaçacak ha. Bir anda ters köşe. Bekle. Seni keseceğim oğlum, gel buraya. Haydi güle güle. Ama Aykut bana gelebilir. Allah geliyor. Oğlum keserim bak. Bak çık. Ben çık. Ben çık. Tamam, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sıkıntı yok. <laughs> Peki. Dur. Çok iyi lan. Gel lan buraya. Ne oldu? Sen kimi kovaladığını sanıyorsun lan? Harika oyunu hak ettin. Adamlar da iyi dodge'luyor ha arkadaşlar. Fena değiller ha. Ben orada Aykut diğer tarafa dodge'lar sandım. O yüzden oraya atmıştım ilk başta beni kovaladığında. Neyse, güzel atlattık orayı. Adama cevabını vermiş olduk. Bas oğlum. Bunun safı dönmemiş mi lan? Ya da bait battı. Tam dikkat etmedim bastığı anı. Ne oluyor? Tuttum. Ama ölmeyecek. Lörince çok can basıyor. Bak onu yakaladım. Takım herkesi tutuyorum bak, keselim. Lan ne oldu? <laughs> Oğlum dur lan. <laughs> Adam beni evine götürdü kardeşim, bu ne? Adam aldı beni midin oradan kendi base'ine götürdü lan. Bu nasıl bir saçmalık oğlum? Tövbe tövbe. Bu kadar da beklemiyordum yani. Şu ADC'nin farm'a bak. Lan eşek, sen oraya gank atıp ölürsen <laughs> 1'e 5 oynuyor ayrıca bak. Ben bu adama yazarım arkadaşlar. Karşı takımda bile olsa o adamın hakkını savunurum. Çünkü haksızlık yapıyor şu an.
Böylelerine tutamıyorum yani. Kendin gank attın, öldünüz. Bir zahmet yani bizim ADC'nin farmı yüksek olsun. Hayır kendisi çok iyi oynar tamam mı? Flame atar neyse diyeceğim. 1'e 5 oynuyorsun oğlum. Böyle tipleri hiç anlamıyorum hiç. Benim öyle maçlarda gerçekten konuşmaya şeyim olmuyor yani. Yüzüm olmuyor öyle bir maç olursa. Neyse ki çok nadiren oluyor arkadaşlar. Onu kesersek oyun bitebilir ha. Ya da yok lan, Cecilion'u kesmemiz lazım dur. Roger'lık çok bir şey yok. Oyunu Cecilion tutuyor. Tamam şunu keselim önce. Öncülerini bir yok et. <laughs> Hep de bu adam oluyor bu senaryo ama. Hadi oğlum. Yakaladım. Hemen şu arkasına geçiyorum. Kesiyorum. Çıkıyorum. Çıkış yap lan dur. Adam içerideymiş. <laughs> Bakmadım yerine. O yemeyecek. Oyunu bitiremez miyiz takım? Çok iyi tuttum. Şunu hemen kesip. Ha, çıkış yapıyorum. Hatta var ya bunu da keserim lan dur. Öl lan. Çok iyi be. Base'in önünde öldü lan adam. Nice. Kudurabilirsin şimdi Aykurt. G, G. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hem de çok seviliyorsunuz. Yakında yayınlarımız başlayacak. Şu an tam tarih veremiyorum. Onu da söylemiş olayım. Yarın görüşürüz. Bay bay.